Kur'an-ı Hakîm'e, fıkıh kitaplarına bakıyorsunuz. Kadın ya annedir, ya eştir, ya kızdır, ya haladır, ya teyzedir. Bunlar sizin mahremleriniz. Ama fıkıh kitaplarında sevgili diye bir kadın göremezsiniz. Böyle bir kadın yok. Neden? Çünkü sevgili hükmünde olan bir kadının hakkı yok, hukuku yok. Onu çiğneyecekler, onu çiğneyip kenara atacaklar. Bakıyorsunuz alıyor adam, sevgili diyor. Bir gün yatta, bir gün katta, ertesi gün atıyor dışarıya. Bırakıyor, sonra başkası alıyor. Yaşlanınca bütünüyle terk ediyorlar. O yaştan sonra o kadın bir daha aile kuramaz. O kadar bela, o kadar fuhşiyatın üzerine bir daha aile olmaz. Mide kabul etmez. Öyle bir felaketin içinde o kadın yaşlandı. Anne yok, baba yok, yakınlar yok. Ama o halde bile tevbe ederse Allah Azze ve Celle Tevvabur Rahim. Tevbeleri kabul ediyor. La teknedû min rahmetillah. Kur'an-ı Hakim, sen de o halde gel. O halde geliyor. Tevbe ediyor. Ama hayatı yeniden kurma imkan ve ihtimali var mı? Yok. Kardeşlerim, hanım kardeşlerim, onlar sevgili diye sizin kadınların, bu ümmetin kızlarının hukukunu çiğneyecek, kendi şehvetlerini tatmin edecekler. Sonra tekmeyi vuracaklar, atacaklar, çiğneyecekler. Onun için Kur'an-ı Kerim'de kadının hakkı var, kadının hukuku var, kadının konumu var. Ama sevgili diye bir kadın yok. Nikahsız bir kadın olmaz. Olursa zina olur, fuhuş olur. Koruyucu önlemleri alın. Sevgililik diye bir duruşun olmadığını, bir yerin olmadığını evlatlarınıza anlatın ki Müslümanlar, oğullarınız kızların iffetiyle oynamasın. Kızlarınıza anlatın ki onlar iffetlerinin düşmanlarının tuzağına gelmesinler.